Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alfa Solar Enerji'yi inceleyeceğiz. Alfas'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında yüz yetmişten düşüş, düşüş sonra bu kanalı kırmasıyla birlikte yüz yirmi dörde kadar bir tepki hareketi gerçekleştirdiğini, ancak burada trendini devam ettiremeyip düşüşlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Zaten net bir şekilde kademe kademe düşüşlerin azalarak seksen yedi seviyesine kadar gerilediğini, burada artık bir destek oluştu. Buradan alımların gelse de hacimin ciddi manada düşüp zayıf olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şuradaki mum çubuklarından da bunu anlayabiliyoruz. Kısada da bakıldığında sıfır nokta otuz dokuz eksi fiyatlamayla seksen dokuz doksan seviyesinde işlem görüyor. Genel olarak bakıldığında da fiyatlar yedi bin iki yüz yedi bin üç yüz endeks seviyelerine geri çekilmiş durumda. Zaten şu trendin neredeyse tamamını geri alacak, bir kademe daha düşerse yetmiş sekiz seksen bölgesine gerilemiş olacak. Böyle bir durumda şu anda seksen yediyi çok kırmak istemiyor. Buradan büyük ihtimal taleplerle burada bir yatay bant oluşturmuş durumda. seksen yedi kırılmadığı sürece bu seviyelerden alım yapılabilir. Kısada yüz, yüzde on on beşlik bir kar marjı bırakabilir arkadaşlar. Trend çizgisine doğru tepki hareketi gelmesi mümkün. Artık burada bir sıkışma mevcut. Bu sıkışmayla birlikte fiyatın yüz yüz beş seviyesine doğru yükseldiğini görebiliriz. O yüzden kısacılar şu anki seviyelerinden özellikle seksen yedi gelirse yine seksen yedi seviyesine alım gerçekleştirebilirler. Bu seviyeden yapacakları alımla birlikte isterlerse yüz yüz beş bölgesine satabilirler. Ancak yüz beş yüz bölgesi önemli. Trendin kırılımına denk geliyor. Trend kırılırsa şuradaki gibi gördüğünüz gibi trendin kırılmasıyla yükseliş hareketi tekrardan yüz yirmi dört seviyesine doğru sürecektir. O yüzden kısaca burada tercihen isterlerse yüz yüz beş bölgesinden satarlar, isterlerse tutarlar. Orta ve uzun vadeci arkadaşlar bu seviye alfası için gayet uygun seviyeler. seksen yedi seksen sekiz seviyesinden veya seksen dokuz seviyesinden bu seviyelerden bir kademe alım gerçekleştirebilirsiniz. Düşüş olsa bile bile arkadaşlar çok fazla artık gidecek yeri kalmamış gözüküyor. Daha önce çıkış yaptığı noktaya geri dönmüş olacak. yetmiş sekiz seksen seviyesi gelirse de bu seviyeden bir kademe alırsanız alfa size orta ve uzun vadede güzel bir getiri sunabilir arkadaşlar. O yüzden buralar kademeli alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Orta ve uzun vade düşünenler için kısa vadecilerde burada alıp tepki yükselişlerine satış gerçekleştirebilir. Bu da size dediğim gibi yüzde on, yüzde on beşlik bir kar marjı bırakabilir. Alfa için yükseliş başlıyor dememiz için yüz seviyesinin üstünde fiyatlamalara, günlük kapanışlara ihtiyacımız var ki bu kanalın kırılmasıyla bu daha büyük bir hareket ama hemen hemen aynı aslında. Kanal kırıldıktan sonra bir miktar kalıp tekrardan yükseliş hareketini gerçekleştirebilir.
Burada yüz birin üstünde kaldığı sürece de yüz yirmi dört devamında da yüz kırk seviyesi hedeftir. Bu direnç geçilmesi gerekiyor. Yani orta vadede alım yapıp satma, satmayı düşünen arkadaşlar bu seviyeleri takip etsin. Yani yüz yirmi dört direncini takip etsin. yüz yirmi dört direnci aşılırsa yüz kırk ve yüz yetmiş seviyesi tekrardan hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. yüz yetmiş geçilirse uzun vadede iki yüz kırk iki yüz kırk beş seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. Yani Alfas'ta yüz seviyesinin üstü olumlu, seksen yedi önemli bir destek, seksen yedi altında satış baskısı sürebilir. Geri çekilmeler bu seviyenin altında artık alım fırsatıdır. yüzün üstünde kaldığı sürece de düşüş kanalı kırıldığı için trend devam edecektir. Bir sonraki orta vadede kritik eşikte yüz yirmi dört. Buradan satışlar yediği için burada kısaca orta vadede satış yapabilir. Bu dirence dikkat etmekte fayda var. Trend açılırsa yüz kırk, yüz yetmiş, uzun vadede yüz yetmişin üstünde iki yüz kırk iki yüz kırk beş seviyesi Alfas tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Alfas teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.